Make the ground shake.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlerle beraber HappyWhells oynuyoruz. HappyWhells neden oynuyoruz? Herkes bunu çekiyor. Aa, Allah belanı versin. Piç. Hayır demeyin. Ay amına koyayım. Skype şey oldu. Kapat lan. Her neyse. Hemen başlayalım. Play diyelim. Ha sikeceğim. Ha. Signators play now. Başlayalım. PC'm kötü olduğu için kasmalar çok yaşanacak arkadaşlar. Üzgünüm. Vurma. Salak. İngilizce bokur. Ananı avradını sonu sopunu. Ne oluyor lan? Ah! Orada ne yapacağız? Oha, oyunun sesi bir saniye çok açık. Dur. Kısmım lazım şunu. Ha. Yok lan, bu sefer benim sesim kötü gelir. Ne? Menü. Ayarlar yok mu burada? Neyse siktir et. Devam edelim. Evet. Şu kaymış arkadaşlar. Şöyle şunu ayarlayalım. Hı. Tamam. Dığını kaydediyor değil mi? Aynen. Hadi bebeğim. Ne oluyor anasını? O abi ne oluyor? Şey kayıyor, ekran kayıyor. Hiç bilmediğim bir şey. Heh. Keşke ne kadar bir şey olsa ya. Kim istemez ki? Abi nasıl zıplayacağım ananı avradına ya? Exit to beni. Sokarım böyle map'e. O baba ol. Severim. Ya gel buraya. Allah. Heh. Bu arada beyler Happy Wheels'ın şeyi çıktı. Neyi çıktı? Tövbe. <laughs> Mobil versiyon çıktı. Ben telefonumda yüklemedim. Anana avradına. Ben beğendim açıkçası. Güzel. Siz de yükleyebilirsiniz. Menü. Ha. Restart level. Oha. Velet. Şeyi izleyenler bilir Enes Batur'u. Ben ne yapıyorum? Zıplayacağım oradan ya. Yaşıyorum. Yaşıyorum. Öl lan geber. Pislik o ağzına sıçayım. Anana avradını soyun. Eyvallah abi.
Orada zıplayacağım ben ya. Dur zıplama tuşu hangisiydi unuttum ben. Aa! Kıçımı ye velet. Kurtuldum baba. Amına koyayım. Benim sesim çok ince. Olmaz böyle. Olmaz böyle şey. Yoksa rüyama. Tam mutlu oldum derken geldin siktim belamı. Woo, kurtulduk. Kurtulduk velet. Oh yeah. Oh, siktir, siktir ağzını vurup sikmeyeyim. Gel lan buraya. Ay oraya değil, oraya değil. Oraya git be ağzına. Ay. Topa dayıyorum. Woohoo! Hayatımda yapamayacağım bir şey. Dur velet ölecek dur. Velet'i öldürmem lazım. Siktir git velet. Restart level. Bunu zıplama tuşu hangisiydi ya? Unuttum. C miydi? Vallahi unuttum beyler ya. Ben hepimiz aslında çok aşağıda yazıyor. Zıplama nerede lan? Kanguru bir durun. Heh. Full ekran çekemiyorum nedense. Çekiyorum da Happy Wheels'te nedense olmuyor bir olay var. Gel lan buraya. Geçtim lan. Helal. Devam et yavru. Devam et koçum. Helalsin baba. Piç. Senin şom ağzını sikeyim. Dun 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 dun. Evet. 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 Daha ben bisikletlerimi kaldıramıyorum. Bu baba kaldırıyor. Kazandık lan. Chaos City oynayalım. Video dışı kasar anasını satayım. Videoda kasmıyor şimdi Happy Wheels. Çok değişik bir oyun. Oh. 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 Amca! Amca siktim belamı. Amca amına koyayım senin. Amca senin ben amına koyayım. Amca senin ben sülaleni. Amca senin. Amca senin tamamına koyayım. Şöyle ayarlama yapalım. Amca! Restart level. Çok kastı beyler ya. 16 FPS gördüğünüz gibi. Heh.
Gerizekalı ya. Ya bu hepimizdeki bütün oyuncular neden gerizekalı durumda? Aaaa! Of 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 of, amına koyuldu ortalığı. Şimdi beyler back. Bros level. Rating. Rating. Şunu oynayalım. Ah ben beyler yorumlara nasıl tutulduğunu öğrensenize. Ben orada tutma tuşunu bilmiyorum hiç. Water. Vallahi hiç bilmiyorum. Şimdi artı Z diyor. Burada ne yapacağız? CTRL mi tutuyor? Ne yapıyor? Hiç bilmiyorum ki. Bu yüzden bu mapleri hiç oynayamam. Yok sen değil. Abi şu ratinge gelemiyoruz mu ya? Her neyse. Şunu oynayalım. Oo! Vay! Vay! Vay babanın ağzı! Babanın ağzı! Ama harika. Her neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümünde görüşmek üzere. Biraz fazla kısa tuttum. Tutmak zorundaydım. Abonemiz çok az. Lütfen abone olursanız çok sevinirim. İnşallah bu pezevenk Bandicam sesimi kaydetmiştir. Kaydetmediyse anasını avradını küfrederim. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hepinize bay bay. Hoşçakalın.